Evet arkadaşlar, e, şimdi şöyle bir dalacağız da, lakin bu köy nedir böyle? E, tuhaf bir köy. Nereden dalalım, ne yapalım? Şuradan bir başlayalım ya. Şöyle bir kenardan girelim. Hava savunması şunu görmez herhalde. Buradan da bir tane atalım. Kenarları bir temizleyelim. Ondan sonra merkeze doğru biniciyle dalacağız arkadaşlar. Şuradan da kralımızı, kraliçemizi, bir, iki, üç tane de büyücümüzü yollayıp içeri doğru bir girişimizi yaptık. Oraya hemen bir öfke büyüsü atıp kralın özelliğini kullandım. Ee, şöyle biraz temizlik yapsın. Merkeze doğru e, elemanları sokmak için. Şimdi şuraya beş on tane bırakıp oraya ben biraz temizledikten sonra şuraya diğer binicileri yollayacağım. Hadi be. Oraya bir şifa büyüsü atalım olmazsa, değil mi? Çünkü merkeze girmelerini istiyorum. Evet, hadi bakalım, gelin merkeze dostlarım. Buyurun, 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 buyurun. Şurayı bir donduralım. Kraliçe nerede köte giyiyor göremiyorum. Ha, dışarıda. Dışarıya gitmiş. Oo, burada ne oldu ya? Dev bomba mı çarptı? Ne yaptı? Evet, bu arada e, kolay bir köydü arkadaşlar. Ondan dolayı e, fazla bizi yormadı. Şu kraliçeyi ben bir canlı doldurmak istiyorum. Aslında krala bırakabilirdim ya. Krala bir şifa atsaydım daha iyi olurdu. Kralın canı dolardı. Neyse, kralı taşlarız artık. Ee, iki tane de dondurma büyümüz fazladan kaldı. İksirimiz on milyon yedi yüz bin. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu köye niye daldım? <laughs> Geç açıyor ve e, artık bu serinin son videosu da diyebiliriz. Hani efsaneliğine bu videoda çıkacağız arkadaşlar. Ee, bakalım şöyle birkaç kupamız eksik. En son on beş yirmi kupa falandı. Herhalde sabaha karşı bir e, saldırı yemişiz. Ondan dolayı bakalım ne kadar eksiğimiz kaldı. Buradan on kupa aldık. Ee, güzel de ganimet aldık. yedi yüz küsür. Ee, bu arada green, green screen olayı şöyle bir şey arkadaşlar. Tişörtün renginden dolayı şey yapıyor. Evet. Ee, şuradan tekrardan bir asker basmadan önce zehir büyüsü zehir büyüsü kullanmayalım ya. Ya normalde zehir büyüsü lazım ama ben bu el zehir büyüsü şey yapmayacağım. Ee, ne yapalım? Yani bir değişiklik olsun. Madenciyle dalalım değil mi? Bir tane madenciyle dalmak istiyorum. Şunu silip şöyle iki tane buradan sileceğim ve Bir tane de şifacı silip e, geri kalanına tekrardan madenci atacağım ve bir dal kavuk bir büyücü. Tamam. Evet arkadaşlar, bu arada e, selam aleyküm demeyi unutmayalım. E, şimdi şöyle bir bakacak olursak dört bin dokuz yüz altmış altı otuz dört kupa istiyor. E, eksi kaç yemişiz? E, eksi on sekiz yemişiz. E, artı sekiz aldık. Ondan dolayı biraz geriye düştük. Evet, e, burada güzel kupalarımız var. Hatta bir tane kırk, kırk beş mi kırk altı kupalık bir şey vardı da kaydını almayı unuttum. Bir resmini koyabilirim unutmazsam. E, şimdi arkadaşlar kraliçemiz hazır. E, buradan istek yapabiliyor muyuz? Şuradan isteğimizi yapalım ve isteğimiz gelsin, kralımızı kaldırıp tekrardan bir saldırı yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi iki köye daha dalacağım ve efsanevi olacağız. Ee, ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, seri devam etsin derseniz efsaneliğinde takılır, ganimetimizi kasarız, köyü maxlamaya çalışırız. Yok derseniz de biraz aşağı doğru Titanliğine doğru düşebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neredeyse uyuyacaktım ya. Bu kadar bekleme nedir hacı abi ya. Ee, evet, çok dehşet vahşet bir köy çıktı. Max oğlu Max. Ee, şimdi şöyle bir e, elektroyla kenarlardan girmek istiyorum. Şuradan atsam daha iyi ya. Çok da uzağa bırakmak istemiyorum. Yakından açıp şuradan çaprazdan merkeze doğru bir girişimizi yaparız. Evet, şurada da bir tünel açabilirsek şuraya bir tane büyücü bırakacağım. Orayı bir açmamız lazım. Evet, şuradan da tokmağımızı yolladık ve belediye binasına doğru gidiyoruz. Oradan bir tünelimizi açalım ve arkasından bir iki tane de şeyimizi bırakıp şuraya hemen bir öfke büyüsü kullanacağım. Ee, kral kardeş, kral kardeş, kral kardeş, kral kardeş, o duvarı kırman lazım tokmak. Kır orayı, kır orayı. Süpersin. Süper, süper, süper. O duvarı kırması bizim için iyi oldu. Ee, şimdi merkeze doğru bir yandan giriyoruz. Şuradan hemen e, binicilerle merkeze doğru devam etmek istiyorum. Ve kraliçeye bir öfke büyüsü kullanıp o şeyi hemen keselim. Bu arada binicilere vurman çok terbiyesizce bir hareket. Taktik avcı uçağı. Yani bu yaptığını unutmayacağım. Bu arada kraliçenin özelliğini de kaçırdık. Evet, kraliçenin özelliğini kaçırdık. Şuraya bir dondurma, bir dondurma da buraya bırakacağım. Ee, şuraya bir şifa büyüsü dağıtalım. Şu belediye binası bir uyanırsa güzel olacak da belediye binası uyanmadı. Evet, şimdi uyandı. Tamam, çok güzel. Vurun. Vurun dostlar. Vurun, namus günüdür diyor. Abi vursanıza be. Çok geç kaldınız.
Hadi ya. Üçle, üçlememiz lazımdı buraya hacı ya. Üf. Çok kötü girdik abi ya. Yani kraliçenin özelliğini kaçırmamız bize neredeyse yüzde ona mal oldu. Ee, evet yüzde kaç? Yüzde altmış dört. Neyse hiç beklemeyeceğim ya. Gerek yok. Ganimetin gereği yok. on kupa da buradan aldık arkadaşlar. Kaç yaptı? Ee, yetmiş altı. yirmi dört kupa lazım. yirmi dört kupayı da bir saldırıda alabilir miyiz? Bir deneyelim. Yerden öfke diyelim ve e, şöyle bir tane de tazı saldırısı basmak istiyorum. Hadi bakalım. Ordumuz hazır olsun. Tekrardan videoya dönelim. Arkadaşlar e, ben iki köy diyordum da e, bu köyün çıkacağını hiç tahmin etmedim. otuz kupalık bir şey çıktı. Ama abi tam binicilik köy ya. Şuradan direkt taktik avcı uçağı kraliçeyi kes. E, köyü çok rahat bir şekilde üçle. Ama e, bakalım iki tane hava savunması var. Madenci ile ne yapacağız? Yani kupa kaybetmezsek iyi diyorum. Çünkü madenci ile e, fazla dalmıyoruz bu aralar. Ondan dolayı ister istemez biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi ben şu girişte bir öfke büyüsü kullanacağım. Niye derseniz e, çünkü orada bir üç taneye yakın savunma var. Bizi sıkıntı yaşatabilirler. Evet. Orayı bir kes. Süpersin. Çok süpersin be güzelim. Çok güzelsin yani. O taktik avcı uçağını da kesersen bizim için çok iyi olacak ve hemen kara saldırısına başlayabiliriz dostum. Şimdi okçuyla şöyle kenarların, savunmaların görmediği noktalara hemen birer tane bıraktım. Evet, bu arada şey çıktı. Klan kalesinden devler çıktı. Kraliçenin özelliğini burada mecbur kullanacağız gibime geliyor arkadaşlar. Şurada hemen tokmakla da içeri doğru girelim. Kraliçenin özelliğini rakip kraliçede kullanacağız herhalde. Evet, rakip kraliçe geldi. Ee, orada hemen kraliçenin özelliğini kullanıp şuradan madencileri merkeze doğru bırakalım. Arkasından koruyucumuzu bıraktık. Ee, içeri doğru girişimizi yapıyoruz. Bakalım. Ee, evet, bizim kraliçeyi kaybettik. Şuraya bir şifa, buraya bir şifa. Şunu dondur. Koruyucunun özelliğini e, koruyucunun özelliğini de yapıştıralım ve merkeze doğru güzel bir şekilde girişimizi yaptık arkadaşlar. Hemen hemen çıkmak üzereyiz de diyebilirim. Şurada bir bayağı bir taşkala var. Ondan dolayı özelliği e, şey e, özellik demişim. Şeyin özelliğini, şifayı ortaya atmayı daha uygun buldum. Dış taraftakilerde zaten fazla bir şey vurmuyor. Şu kral bize bir yardımcı olsa iyi olurdu da kral biraz geride kaldı. E, atıcılar orada biraz, yani şu şifacının yaptığına bak ya.
Evet kral ya bir kullan şu özelliği ya, deli ettin beni lan. Hadi öne geç de bari şurada madencileri biraz koru. Hah güzel. Kes orada bir iki tane savunma. Kes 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 kes. Aferin lan. Oğlum madenci kalmadı ya. Abi bu ne? Madenci kalmadı. Böyle giderse diğer saldırıya kalacağız. <laughs> yüzde doksan. Ya yapma bunu be. Yapma bunu be. Al o okçu kulesini. yüzde doksan. Abi madenciler e, bilmiyorum ya. Bende mi sıkıntı var? Madencilerde mi sıkıntı var? Havalar mı soğuk? <laughs> Yani yüzde doksan bir. Evet bu arada e, yirmi kupa aldık. Bakalım kaç yaptı? dört bin dokuz yüz doksan altı kupa. Son dört kupa arkadaşlar. Bir köy daha almamız lazım. Bu arada e, şey de boşa çıkmış. E, boşa çıkmış diyorum. Depomuz dolmuş arkadaşlar. Şuradan hemen yerden öfkemizi isteyelim ve şuradan bir binici saldırısı basmak istiyorum. E, tazı balon yapacağız. E, bu arada klan oyunlarını da toplamadık. E, iksirle ilgili bir tane duvar basabiliriz arkadaşlar. Şuradan ganimetimiz çöp olmaması için bir tane duvarımızı bastık ve e, ordumuz gelsin. Güzel bir köy bulalım. Tekrardan videoya dönelim arkadaşlar. yirmi beş geçi, yirmi beş dakika var. Bakalım kaç dakika sürecek. Evet arkadaşlar, e, sonunda. Şimdi buradan iki yıldız almamız bizim için yeterli. Hatta bir yıldız bile e, yetiyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, biz işi garantiye alacağız. <clears throat> Öncelikle şöyle bir elektroyla kenarları bir temizlemek istiyorum. Hemen birer tane balonla bir güdümlü kontrolü yaptıktan sonra merkeze doğru bir girişimizi yapalım. Buradan belediye binasını direkt kesip arka tarafa balonla girersek sanki daha güzel olur gibime geliyor. Ee, onun için şöyle bir bırakalım. Kralımızı da bırakalım. Kraliçemizi de bırakalım. Şuraya birer tane e, şeyimizi bıraktık. <clears throat> Evet. İsterseniz krala doğru bir tane de öfke büyüsü bırakayım. Evet. içeri doğru girdik. Şuraya hemen bir dondurma büyüsü atıp e, dondurmayı attık ama lakin evet, şurayı bir tekrardan donduracağım. Kraliçeye de kilitlenmiş. Evet, belediye binasını kesmemiz bizim için yeterli arkadaşlar. Ee, burada tazı balonda parçalanacak. Hiç parçalanmasını istemiyorum. Şuradan evet merkeze doğru buradan mı girsek buradan mı? Şurası daha iyi duruyor gibi. Şuradan da balonlarımızı merkeze doğru bırakalım.
Evet. Şöyle bir toplu halde bırakacağım. Bunun nedeni şunu hava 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 hava. Evet, şuraya hemen birer tane hız büyümüzü bıraktık. Birer tane dal kavuğumuzu atıyoruz. Kraliçe neredeydi? Ona bir zehir büyüsü. Şuraya bir hız, bir hız daha. Ve şuraya bir şifa büyüsünü yollayıp oradaki şeyleri bir hayatta tutalım. Şuraya da bir öfke büyüsü kullanacağız. Koruyucunun özelliğini yine kaçırdım. Nasıl kaçırdım anlamadım. Ne kilitlendi? Tak, şey mi kilitlendi? Ne yaptı? Ee, hava savunması mı kilitlendi? Ne yaptı bilmiyorum. yüzde altmış dört hiç beklemiyorum. Ve sonunda efsaneliğine doğru uçuyoruz arkadaşlar. Evet. Sonunda terfi ettin Mehmet Çakır diyor. Evet arkadaşlar, efsaneliğine çıktık. Ee, ne yazıyor? Li efsane yazıyor. iki bin dört yüz kar iksir, üç yüz kırk bin ve üç yüz kırk bin altın iksir veriyor arkadaşlar. Efsane Ligi özel sezon sonu kuralları ve ödülleri var. Bu nedir? Ee, Efsane Ligi her e, ay sonunda sıfırlanıyor arkadaşlar. beş bin kupada sıfırlanıyor ve e, kasmaya devam ediyorlar. Şimdi e, beş bin kupa olduk arkadaşlar. E, ne diyelim, artık sonunda kurtulduk diyebiliriz. E, dediğim gibi artık bu saatten sonra kasalım mı? E, kupa kasmaya devam edelim mi? Yani beş bin kupalarda takılalım mı? Yok derseniz e, biraz Titan'a inip e, işçi, duvar, işte savunmaları falan bitirelim mi? Yani savunma olarak çok bir şeyimiz kalmadı. Hemen hemen e, bitirdik diyebiliriz arkadaşlar. Okçu kulesi ve e, topun şeyleri devam ediyor. Size bağlı arkadaşlar. Yorumlarda katılmayı unutmayın. Derseniz bir anket koyup e, onu da yapabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar.